Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu sonuna kadar izleyin ve eğer rüyanızın tabirini merak ediyorsanız, rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın. En kısa zamanda cevaplayacağız. Videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilini açın, böylece hiçbir rüyanın yorumunu kaçırmayın. Lütfen bu video sonrasında kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim için çok kıymetlisiniz, her birinize çok çok teşekkür ederim ve desteğinizi bekliyorum. Rüyada mor çiçek görmek, rüya sahibinin kolaylıkla elde edeceği kazanç ve mutluluğa işaret eder. Bu rüya, kişinin beklenmedik bir şekilde başarılı olacağı ve zor olarak gördüğü işlerde bile başarıyı yakalayacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin içindeki potansiyeli keşfetmesi, özgüveninin artmasına ve hayatında yeni fırsatlar elde etmesine neden olacaktır. Mor çiçek, aynı zamanda kişinin kazancının artması, iş hayatında yüksek başarılar elde etmesi ve buna bağlı olarak mutluluğa ulaşması şeklinde de yorumlanabilir. Bu rüya, kişinin yeteneklerinin farkına varması ve her alanda başarıyı elde etmesiyle ilgili büyük bir dönüm noktası yaşaması anlamına gelir. Rüyada mor çiçek toplamak, rüya sahibinin mutluluğa giden yolda olduğuna delalet eder. Rüyada mor çiçek toplamak, kişinin yaşayacağı güzel olayların habercisidir. Kişi, manevi anlamda oldukça mutlu olacağı durumlarla karşılaşacak ve bu olaylar maddi durumunu da olumlu yönde etkileyecektir. Rüyada saksıda mor çiçek görmek, rüya sahibinin hanesinde yaşanacak olan mutluluğun ve huzurun habercisidir. Saksının içindeki mor çiçek, kişinin ailesiyle ve eşiyle uyumlu bir yaşam süreceğini işarettir. Bu uyumlu yaşantı, evin bereketini arttıracak ve rüya sahibinin evinde kendisini mutlu hissetmesine olanak sağlayacaktır. Rüyada mor menekşe görmek, bekar rüya sahibi için evliliğe giden yolu temsil etmektedir. Mor menekşe, evlilik ve mutlu birliktelik anlamına gelir. Bekar kişi, yakın zamanda evleneceği ve mutlu olacağı kişiyle tanışacaktır. Eğer rüya sahibi evli ise, bu rüya, evlilik ilişkisinin son derece güzel ve mutlu geçeceğini işaret eder. Rüyada mor gül, bazen de kişinin hayatında hayal kırıklıkları yaşadığı bir dönemin ardından, yeni bir başlangıç ve umut dolu bir dönemin başlayacağını işaret eder. Özellikle aşk ve ilişkilerle ilgili olumlu gelişmelerin, kişinin ruh halini iyileştirecek olan güzel olayların habercisi olarak kabul edilir. Ayrıca mor rengin, manevi huzur ve başarı anlamına gelmesi nedeniyle, iş ve kariyer hayatında da olumlu gelişmelerin yaşanacağına delalet eder. Rüyada şeftali çiçeği görmek, rüya sahibinin maddi anlamda güzel bir haber alacağına delalet eder. Bu haber, kişinin mutlu olmasına ve uzak bir akrabasından ona kalacak olan mirası işaret edebilir. Ayrıca, rüyada görülen şeftali çiçeği, güzel bir iş görüşmesi sonrası başarıyla işe alacağınızı da ifade eder.
Rüyada mor çiçek bahçesi görmek, oldukça güzel, hayırlı ve müjdeleyici bir rüyadır. Rüya sahibinin hem dünya hem de ahiret mutluluğuna işaret eder. Bu rüyayı görenin hayatı bereketli, gönlü rahat ve huzurlu olur. Aynı zamanda bu rüya, güzel meclislerde bulunmayı, temiz kalpli arkadaşlarla sohbet etmeyi ve doğru yolda ilerlemeyi ifade eder. Kişi, tüm kötülüklerden ve fenalıklardan uzak durarak, kendisine faydası olmayan her şeyden arınır. Rüyada çiçek görmek, huzur veren, sevindiren ve mutlu edici bir haberdir. Bu rüyayı gören kişi, evlenmek istiyorsa dilediği gibi bir eşle evlenir. Evli olanlar için ise, hayırlı bir nesil ve temiz çocuklar anlamına gelir. Kadınlar için çiçek görmek, hamilelik belirtisi olabilir ve eğer zaten hamile ise, sağlıklı ve hayırlı bir bebekle müjdelenir. Taze çiçek görmek, kişinin tüm sıkıntılarından kurtulacağını işaret eder. Hoş kokulu çiçek ise, geçim sıkıntısının ortadan kalkacağı, bereketin artacağı ve maddi anlamda zenginleşeceği anlamına gelir. Rüyada ağaçta görülen çiçek, bebek veya hamilelik anlamına gelir. Bu rüyayı gören kişi, yakın zamanda bir çocuk sahibi olabilir veya evlilik yolunda önemli gelişmeler yaşar. Ağaçtan çiçek koparmak, rüya sahibinin karşısına hayırlı bir kısmetin çıkacağına ve iş hayatında birçok fırsatı değerlendireceğine işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda insanları doğru yola yönlendiren ve ahlakıyla herkesin sevgisini kazanan bir kişiyi temsil eder. Rüyada kökten kesilmiş çiçekler görmek, yakın zamanda bir belaya uğrama veya üzüntü ve kedere düşme anlamına gelir. Bu rüya, isteklerin ve hayallerin gerçekleşmemesine işaret eder. Bununla birlikte, bazı ilimlere göre, bu tür bir üzüntü sonrasında ferahlama ve elindekinin kıymetini bilememe durumu da söz konusu olabilir. Zorluklar yaşandıktan sonra ise, bir rahatlama ve huzur bulma anlamına gelir. Rüyada çiçek bahçesinde yürüdüğünü görmek, rüya sahibinin dünyadaki halini simgeler. Bu rüya, kişinin iyi kalpli, yardımsever ve ahlaklı biri olduğunu gösterir. Aynı zamanda rüya sahibinin hayatında hayırlı gelişmelerin olacağına, insanlara faydalı olacağına ve güzel bir geçim içinde olacağına delalet eder. Rüyada mor renk görmek, estetik ve mutlulukla ilişkilendirilir. Fiziksel olarak dikkat çeken bir kişi olmaya, çevresindekiler tarafından imrenilen ve kıskanılan biri olarak görülmeye işaret eder. Rüya sahibinin başarılı, ailesine gurur veren ve hayır duaları alan biri olacağı yorumlanır. Mor renk, aynı zamanda üstün başarılar, ödüller ve şöhret anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin herkes tarafından tanınan ve sevilen biri olacağı, başarıları sayesinde ülkesini uluslararası alanda temsil edebileceği belirtilir.
Rüyada bedenin herhangi bir yerinde morluk görmek ise, bol kazanç ve zenginliğe delalet eder. Rüyada mor kumaş görmek, sevindirici haberler almaya ve hayatında mutluluk verici olaylar yaşamaya işaret eder. Rüya sahibini büyük ve güzel bir sürprizin beklediğine delalet eder. Rüyada mor renk elbise dikmek, genellikle kişinin hayatında önemli bir değişiklik olacağını gösterir. Bu rüya, rüya sahibinin aşık olacağı fakat ilgilenmeyeceği bir kimseye işaret eder. Eğer kişi kendi için mor elbise dikiyorsa, bu, büyük bir varlık veya zenginlikle ilişkilendirilir, hatta zengin bir kimseyle evlenme anlamına gelir. Evli kişiler içinse, bu rüya aile huzuruna işaret eder. Başkası için mor elbise dikmek, o kişiyle ortak hareket etmeye veya birlikte yapılacak faaliyetlere işaret eder. Eğer o kişi tanınan biri ise, bu durum gönül ilişkisine veya yeni bir başlangıca da işaret edebilir. Sevgili takipçilerimiz, bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.